Merhaba arkadaşlar, bugün sokağa gezdireceğiz sizlere. Evet.
Çöpü gösterdiğimiz için
Minişler aslında.
İlk olarak Türk'ten
çok iğreniyoruz.
<laughs> Olamaz.
başlıyoruz.
Ay, burada ölebiliriz.
Burada bir Justin Bieber vardı. Yırtıp şey yaptıkları arkadaşlarım.
Ama şu an kaybolmuş durumda.
Aynen, kim aldı bilmiyorum.
Tamam. Bu yani. Araba merhaba.
Kahveli oldu araba, merhaba.
Sen bir olarak nereden başlasak?
Neyse hadi videoya başlayalım biz ya.
Minişlerimizin düşmesinden başlayalım mesela.
Mesela.
Aa!
Aa!
Aa, olamaz.
Tabii onlar benim minişlerim.
Biz
Çok kolay atmak.
Ya.
Evet, ben başbakan olarak beni takip edin.
Yere düştü işte.
Sokak yürüyüşü yapıyoruz.
Tamam.
Evet hadi. Şuradan başlayalım, gelin.
Hadi çocuklar, tempo.
Hadi.
Bakın bir dut ağacı. Şu an dut ağacının önündeyiz.
Evet, burası
Bu ne? Fakat dutlar yok.
Ağaç. <laughs>
Vay güzel.
mahallemizin dut ağacı.
Fakat dutlar yok.
Saat.
Dutlar döküldü. Dutlar kaçtı. Bak dutların izleri.
Bir tatlı kız.
Karşınızda kedi.
Evet, kedi Kitty.
O pek konuşmak istemez.
Aynen, o birazcık konuşmaz.
Evet şimdi devam edersek bu ev.
Hey, olamaz.
Evet.
Arkadaşlar.
Ceyhunlar var orada. Hemen kaçmalıyız.
Kimler var?
Hayır, boş ver.
Kuzenim var. Kesin laf atacak.
Bu kim be?
Burada çöpler var biriken.
Evet. YouTube kanalımıza daha çok abone bekliyorum.
Bu o çocuk muydu?
Hayır, o çocuk değil.
Tamam.
O, olamaz, Ceyhunlar orada.
Burada meşhur bir çukur var. Gelin.
<laughs> Çukura bakalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz daha gitmesek.
Burası bizim yöremizin çukuru. İstediğiniz, sevmediğiniz şeyleri buraya atabilirsiniz.
Aa, alt yaprağı attım.
Burada en modern ev var neredeyse.
Hayır, en modern ev şuradaki.
Evet oradaki.
Ay beni
O mu geliyor araba? Araba geliyor. Dikkat.
Oley.
Lütfen herkes kaldırma.
Herkes şu bekle.
Yalnız benim kuzenim bizde dalga geçebilir.
Merhaba.
Sana bir şey söylemeliyim. Çek kameracı. Benim kuzenim size çok kötü dalga geçebilir. Şu an bize bakıyor. O yüzden dalga geçmemek için gitmeyelim oraya.
Merhaba. Merhaba.
Hadi devam edelim. Merhaba.
Ay, yılan gidiyor.
Dalga geçerse devam.
Burada da bir şey.
Evet, kanalımızdaki biz sahiplerimin birinin kuzeni burada. Bizimle dalga geçebilir.
Hadi şimdi diğer çöp.
Oh.
Burada çok güzel bir bahçe var ama bizim evin değil.
İstemem.
Evet, herkes bir bağırsın, ses gelmez.
Merhaba.
Çok güzel burası. Ben bir domuzum.
Tamam.
Çamur alanı.
Burada meşhur şey tarzı şeyler.
Oraya girebiliriz aslında.
Arsa var.
Aa, burası çok acıtıyor. Buraya sakın gelmeyin. <laughs> Ay, geleceğim.
Tamam.
Geldim.
Burada böyle bir kırmızı.
Araba var.
Bir araba var.
Hatta plaka. Ve hadi bu. Bu da bu.
Plakayı göstermek suçtur.
Değildir.
Suçtur.
<laughs> Bir sürü filmde görüyorum neyse.
Burada ne ağacı olmadığını bilmediğim bilen var mı?
Ben
Ne?
çam ağacı falan.
Bu çam gibi.
Gibi.
Bakalım. Püf.
Bom.
O çocuk burada değil, tamam. Evet, burada burası bitti. Şimdi evet, sen orada ne yapıyorsun?
Çekme sakın şunlara.
Arsaya gitmeliyiz. Arsaya.
Arsaya hadi.
Oradan gitseydik.
Sakın. Nehir şuna çek, çekme sakın.
Neden?
Sakın çekme.
Aa, ben düştüm.
Şu an burada yuvarlanıyoruz.
Gelsene.
Merhaba, burada yuvarlanıyoruz şu an.
Aynen. Dünyanın en kötü günümüz. Ben düştüm az önce.
Başıma güneş geçmiş olabilir.
Başıma güneş geçti. Şimdi benim gözlerim kızaracak ha. Burada meşhur bir çöp var. Gördüğünüz üzere.
Onu biz atmadık.
Hadi videomuzu burada sonlandırsak mı?
Hey, annem bakıyor.
Bir de şu aracı.
Merhaba.
Merhaba. Şurada da çok güzel bir ağaçlar var.
Başkan olarak başkan evini gezmek istiyoruz.
Evet, hadi başka evine gezelim.
Evet. Evet.
Başka evi. Başka evi.
Lütfen bu taraftan haberci.
Aynen, başkanın evine gidelim.
Şurayı da çek, şurayı da çek. Burada
Garaj var. Can ne yapıyorsun?
bizim arabanın garajı.
Burada bir...
Ama bunları biz yazmadık, merak etmeyin.
Evet. Hey. Hey, hadi gitmelisin. Buraları çekme.
Her yere çekeceğiz. Burada ne yazıyor?
Burada 10 nehir gibi bir şey yazıyor şu an. Nehir yazıyor burada.
Ben buraya ne yazdığımı bilmiyorum.
Neden? Burada ne yazıyor?
Nehir yazıyor burada.
Benim ismim.
Arkadaşlar. Nehir.
Nehir vardı.
Tamam.
Nehir cevap sanırım.
Neyse tatlı çekeyim.
Tamam.
Evet.
Hadi şimdi şu kısım.
Lütfen bu taraftan buyurun.
Şu Türk bayrağına da bakın. Kim asmış olabilir? Benim çantamı Türk bayrağı.
Oh, Türk bayrağı ters dönmüş.
Farklı Türkmen.
Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Hadi şimdi içeri.
Durun, siz de kimsiniz? Biz buranın korumalarıyız.
Ben başkanım.
Aa, evet başkanım. Geçin.
Oradan geçilmiyor bir kere.
Merhaba.
Bizi buradan geçeceğiz. Hop.
Lütfen gelin.
Acaba kim izleyecek bunları? Burası dağınık köşe.
Aynen.
Haberci burada. Evet. Muhabir mi diyeyim artık ona? Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın ya.
Sadece 5 dakika olmuş bir şey değil mi?
Başkana mesaj getirdim.
İnanmıyorum, 5 dakika mı?
Ben Simge olarak abone olun.
Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Evet.
Bay bay.
Bye.
Bay bay.
Merhaba tatlı kız.